Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir e, poğaça yapalım. Poğaça tarifi. Böyle bir tarif ilk defa yapıyorum. Sizlere de paylaşmak istedim. Sizin de bu tarifi ısrarla yapmanızı tavsiye ederim. Çok beğendik, çok güzel. Buyurun hep beraber uygun bir kaba bir yumurtanın akını aldım. Sarısını üzerine ayırdım. Bir iki su bardağı süt ilave ettim. Bir bardak yerine su da ilave edilir. Ben iki bardak süt ilave ettim. Su koymadım. Bir su bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Bir paket instant maya ilave ettim. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Ve spatula ile bu harcı karıştırıyorum. Evet, ondan sonra un ilave ediyorum. iki su bardağı un önce ilave ettim. Sonra tamamına altı su bardağı kadar, fakat malzeme aldığı kadar un ilave edebilirsiniz. Kuru değil, yumuşak bir hamur olacak. Böyle söyleyeyim size. Un ölçüsü o yüzden belirsizdir. Malzeme aldığı kadar. Evet, güzel yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi tamamlandı ve üzerini kapatıp mayalamaya alacağım. Ben çok bekletmedim, zamanım yoktu. En az bir saat bekletin siz. Üzerini kapatıyorum. on beş dakika bekle, dinlendirdim.
Evet, on beş dakikanın sonunda e, hamurumu masaya aldım ve tepsi mayası yapacağım ben fırında. Fırında tepsi mayası daha hızlı oluyor. Fırını ısıtıyorum, ısıtmaya aldım ve kapattım. Ondan sonra hamurumu tepsiyle birlikte fırında on dakika beklettim. Bezelerimiz hazır. Yufkalarımızı böyle hamur o kadar yumuşak ki hemen el vurmayla açılıyor. Beyaz peynir kullandım ben. Siz isterseniz kaşar kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde hepsini tamamlayacağım. Bir tane daha yapalım. Hemen böyle yuvarlak yapıyoruz. Evet. Tamamladık iş, bu işlemi. Fırına verdim. Fırında on dakika falan bekledi. Ve yumurtası aldım. Yumurta sarısını sürüyorum üzerine. Maya mayası geldi. Bu arada hangi şehirde, hangi ülkede izliyorsanız lütfen yorumlarda bana bildirin. Çok mutlu olurum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Evet, yumurta sarısını döktüm ve üzerine susam, önce susam ve biraz da kara havuç ilave ediyorum. Onlarla süslüyorum.
Fırınımı yüz seksen derece ısıtmaya aldım ve gönderiyorum. Fırına gitti, geldi. Nar gibi kızardılar. yirmi dakika pişti içinde. Önce kısık ayarda pişirdim. Sonra yüksel yüz seksene aldım. Bakın ne kadar yumuşacık. Siz de görüyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.